Merhaba arkadaşlar, ben Player'dan ve karşınızda arkadaşlar Agar.io ile karşınızdayım ama mobilden oynayacağım. Benim bilgisayarda mikrofon arızalı. Kusura bakmayın, sesli video çekemiyorum bilgisayarda. Ama en yakın zamanda mikrofon alacağım. Neyse, ismimizi yazalım ve oyuna başlayalım biz. Kostüme gerek yok. Çılgın baloncuk. Yalnız hiç oynayamadım ben bunu. Daha çok Nebulous oynamayı seviyorum. Dur dur, nereye gidiyorsun? Bırakınca bile gidiyor. Yani Nebulous bundan önce çıktı ve daha güzel. Hani klan malan falan da var, bayağı güzel. Bunda var mı bilmiyorum. Yani bilinen olduğu için bilinen oynamak istedim. Oh, ayı. <laughs> Neyse, devam edelim. Şu amık tavşanı örümcek ona mı koyuyor, ne yapıyor? Ana şuradaki ben şey yürümüyor sanmıştım. Oh, büyüdü piç. Oğlum bu örümcek tavşanın yavrusu nasıl bir şey çıkar Allah korusun. Yani o besliyorlar besliyorlar, besleyin beni. Ananı sikeyim. İbneler ya. Benim adım Sirius Black ama babam bana Süleyman derdi. Bakalım şuraya bir. Hiçbir bok alamıyoruz. Başlayalım. Ananı. Ne oluyor? Gerçi bu başladığında Nebulous'tan daha büyük oluyor. Yani Nebulous'ta başladığında birazcık bayağı bir küçük oluyorsun. Bayağı bir, yani biraz değil. Bayağı küçük oluyorsun. Yani çok hızlı oluyorsun ama bir yandan da kötü oluyor. Yani kısacası ikisi değil yani, laf etmek istemem şimdi. Ananı. Oğlum siz benden ne istiyorsunuz? Beni yiyince sanki çok mu büyük olacaksınız? Hayvan kadarsınız zaten, ne kadar büyüyeceksiniz daha. Annemizin bize dediği laf. Oh, yedim. Ama resimsiz olanlar daha zevkli, daha tatlı oluyor. <laughs> Resimsiz piç gel buraya. Şöyle mi atıyorduk? Aynen. Bunda atış yani kendinden bir kopya daha attığında bayağı büyüyor.
O bizi besledi herhalde oradaki. Anan. Şunları ye ye ye. O ye. <laughs> Şimdi bizim peşimize düştü. <laughs> Neyse de. <laughs> İyi iyi. Birazcık büyüdük. Ya skor tablosunu nasıl gösterecek bilen varsa yoruma yazsın. Sıkıştır şunu, sıkıştır. Şunu yiyebiliyor muyum? Gel lan buraya. O GIO birleşti, kaçın. Hepimizi yiyecek. Küçüldü de hala büyük hayvan adam. Aman diyeyim. Çok büyük sıçtım. Çok büyük sıçtım. Poker face gel buraya. Poker face. Anam diyeyim. Çok büyük sıçtık. Sir. Adamın takan yok tabi. Adam boş boş geziyor. Beni yeseniz ne olacak, yemeseniz ne olacak? Aha. Lan adammış oğlum, bende büyük tane geldi lan. <laughs> Seni yiyebilir miyim? Hayır, yenmez, günahtır. Hızlıca devam edelim. Donatı çok severim. Donat yemem lazım. Ha siktir. Donat bizi yiyor. Donat bizi yiyor. Lanet olsun. Donat bizi yedi. Pis donat. Psikopat donat. Yarasa ve sinek <laughs> bizi yemeye çalışıyor. Ve başarılı oldular da. Ananı. Güzel hareket yaptık, güzel. Hadi be, büyü artık. Ya sen büyüyene kadar adamlar bizi yedi ya. 206. Hadi bir tane kostüm alalım. Mert yok. Ya oğlum ne kadar pahalı yapıyorsunuz. Christmas. Bunun hilesini de göstereyim. Ondan sonraki videomda. Ya da bunu videonun içinde göstereceğim. Birazcık daha oynayalım. Dakikayı dakikayı Allah belanı versin. Yok sağ ol. Ah, yanlış tıkladım. Ama sorun yok. Pis sinek, bir kez daha ölürsem lanet yağdıracağım size. Abi ne çok hayvan var bunda da. Aa, fuck. Aa, fuck. Kertenkele bizi yiyecek. Kertenkele sinek anasını sikeyim. Kertenkele sineği yemez mi ya? Neyse arkadaşlar, bir de bunun hilesini göstereceğim de bunu gösteremem. Ne bunda Lucky Patcher yok. Benim burada kendi şeyim yok. Yani kendi cihazım var ama onda çekemiyor. Yani hiçbir root'lama falan da olmuyor. Neyse biraz daha oynayalım hadi.
Dönemez evine. Oğlum bu ipler sanki oraya gelince görünmez olduğunu mu sanıyor? Ah! Pisaycık geliyor. Elleri subliminal mesaj. Subliminal mesajında ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Bilmeyen de araştırsın o zaman. Ha, tamam diyor, yiyor ibne. Bokumu ye. Sen takım olun, Allah belasını versin. Birkaç dakika sonra yersin. Ha geliyor. Bizi yiyecek. İkinci takım. Oğlum bunlar takım takım diyor da takım olunca yiyor adamları. Neyse kendi yürüsün bari. Elim yorulma. Zaten. <laughs> Hadi hadi şunu ye. Ah, fuck. <laughs> Büyük değilmiş lan, saldır. Saldır hocam. Örümcek. Örümcek pis örümcek. Örümcek adam geldi. Ay. Aa, tallal mı? O ne lan? Tallal bizi yiyecek. Yemedi. İyi iyi. Tallal oğlum bir SG ya. Bir SG. Şu anda çok fazla küfür etmek istemiyorum. Videonun süresi güzel uzun olsun. Uzun video. Dur. Uzun video. Kendimi yedim. Kime atayım, birazcık besleyelim. Skor tablosu. Ha ha ha, buldum, tamam. 49. muyum? Lanet olsun. 46. Bayağı mı? Bebek. <laughs> Bobby. Yani Bobby yazıyor önce bebek yazıyor sanırım. Aha. Aha aha aha. Sıçtık. Çok büyük sıçtık ha. Allah. Allah. Oh. Ah. Fuck. Bunlar bizi yemeden ben bunlarla yani birleşmem lazım. Birleş. Birleşin lan. Birleşin. Birleşin. Nina geliyor. Ninja diye okuyordum ben. Abi bak bilgisayarın dibindeyim, yine de kasıyor. Birleştim. Birleştim. Oley. Aaaa, siktir. Adam binlerce parçaya bölündü ya. Adam binlerce parçaya bölündü. Bir de kostüm alalım artık. Venüs. Venüs seni aldım Venüs. Kristalmaz bu yeni geldi. Odet. Bu Odet neyin nesi? Ha bizim kostümlerimiz anlamına geliyor. Bunun iyisini Lucky Patcher'la yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun olmuyor ama hani yaparken dikkat edin. Ne diyeyim yani, IP'niz bağımlı ama gibi bir özelliği var Agar.io'nun, ben biliyorum. Bana daha önce oldu. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, takipte kalın. İyi günler, iyi seyirler.